10 Ekim'de BİM'deyiz arkadaşlar. Kırtasiye TV'den selamlar. Kanalımıza abone olun, yorumlarla bulunun arkadaşlar. 10 Ekim 2025'te yine indirimli ürünler, yine güzel ürünlerle birlikteyiz arkadaşlar. Özellikle 65 inç televizyon %13 indirimli arkadaşlar. 10 Ekim'de BİM'de olacak. Telefonlarımız için güzel şarjlar var. Bir akıllı saat görüyorum arkadaşlar. Sizler detaylı bir şekilde inceleyin. Tabii ki mutfak robotumuz Kumtel'den gelecek arkadaşlar. Daha sonra Ankastre set her hafta olduğu gibi yine bizlerle birlikte. En önemlisi arkadaşlar Lotto. Evet arkadaşlar, Lotto ürünler Polar üst 299 lira. Malum kış geliyor arkadaşlar. North Pacific ürünleri de 10 Eylül 2025'te BİM'de olacak. Kırtasiye TV'den ayrılmayın.